Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben forali foro, yepyeni bir Live for Speed oyunuyla karşınızdayım. Ve tabii ki o güzel ekibim TurkBoyZ ekibiyle birlikte bugün Tofaş Şahinlerle gezeceğiz. Yalnız bir farkımız var değerli dostlar. İzmir işi Şahin'miş. Neymiş dalgası dümen tam bilmiyorum. Modu yapan Ömer kardeşim maalesef bu arada kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Paten sürerken kolunu kırmış üç yerinden. Kendisi de o yüzden bugün akşam yanımızda yok. Ama Mahmut'a selamlarımı yolluyorum. Eee... Ve ekipten hemen tanıtmaya başlayalım.
Ben buradayım abi.
En baştan e, Volkan'dan başlayalım. Kayseri'nin gülünden. Volkan'cığım merhaba.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun?
İyi. Sen ne yaptın?
Bugün zurnayı sen öttürüyorsun. Orkestra şefisin.
Ee, bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Bugün ben de şeydik.
Seko buradaymış. Beyaz Şahin'le birlikte bizi karşılıyor efendim. Seko'cum nasılsın?
Benim abi sen nasılsın?
Tamam, defol git. <laughs> Mahmut, Mahmut burada. E, Mahmut.
<laughs> Mahmut.
Şakir.
Efendim abi.
Şakir arkadaşlar e, şu an komaya girdi.
Efendim abi. Kay-
Geldim geldim.
Çok heyecanlı Şahin'i görünce. Ve Murat bizlerle. Evet. E, Murat Coşkun bizlerle. Yani diğer adıyla Murat Coş. Merhaba dostum, ne yapıyorsun?
<laughs>
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim Murat'cığım. Ne yapak öyle işte kardeş. Ve <laughs> Laz uşağı Doğukan burada. Ne yapayım da sen ya?
Ne yapayım abi, sen ne yapıyorsun da?
<laughs> Ne yapayım da? <laughs> Evet değerli dostlar, bugün orkestra şefimiz söylemiş olduğum gibi Volkan, e, Volkan Conkur biliyorsunuz efsane insan.
Ne, ne örüyorsun?
Live for Speed'i en iyi oynayanlarımızdan birisi. Değil mi Volkan?
Evet.
Ee, o zaman hadi bakalım dostum, senin e, eşliğinde, önderliğinde bugün konvoyumuza başlayalım.
Alkışlıyorum.
Evet değerli dostlar,
Yavaş.
<laughs>
Murat bugün özürlü numarası başlar. yüzde seksen beş deli raporu vardı kendisinde. <laughs> Ondan dolayı numara yapıyor.
Var var. Harbi var.
Hadi.
Abi bu araba ne kadar basma ya. Şimdi değerli dostlar şuna geçelim hemen. Ee, biz Kayseri işini biliriz daha çok. <laughs> İzmir işini bilmeyiz ama bu Şahinlerin e, modeli mi diyeyim artık mesela türü, modifiye şekli İzmir işi oluyormuş. Ve ön tamponun biraz daha yukarıda olması, işte dikiz aynalarının olması gibi değişik özellikleri var. Arabada gördüğünüz gibi başta dikiz aynası direkt yok yani. Hani e, direkt orta ayna ilerliyoruz. Şu kırmızılı amatör kardeşim <laughs> ne yapıyorsun?
Geliyor muyuz mu ya?
Yavaş yavaş alttan da anca geliyorlar.
Arkandayız.
E, yavaş yavaş.
Onlar bilmez.
Asker konvoyu arkandan geliyor.
Arabalar sürtüyor çünkü görüyorsun. İşte ufak bir şov yapmayı deneyelim bakalım. Ama yapamadım.
kırkla gidiyor. otuzla gidiyor şu an.
Evet değerli dostlar. Ekip görmüş olduğunuz gibi her zamanki gibi ee, şu an fırtına öncesi sessizlik aşaması değil mi Volkan?
Evet.
Haydar var mı bugün arabada? Volkan?
Efendim? Efendim?
Geçen bölüm Haydar diyordun. Ee, bugün Haydar var mı yanında diyorum.
Var her zaman.
<laughs> Her zaman. <laughs> Hemen koltuğun altına bir levye falan. Demir levye veya şey e, beyzbol sopası.
Ee, hadi tünele giriyoruz. Yeni özel tünelimiz.
Aynen. Yan yavaş yavaş.
Can vermeyelim burada. Yol kart.
Yan yan diyecektim yanlışlıkla.
Ben kendimi tutayım.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Herkes bir tur atıp sağ yapsın. Volkan göster. Bir göbekle dön. Sağdan devam et. Hadi bakalım.
O zaman biz duruyoruz abi.
Hadi çıktım.
Biraz durun aynen.
İnşallah dönerim bu sefer. Bekliyorum dur.
Arkasından bir sonraki çıkın diye çıksın. Volkan devam et yavrum.
Şuradan şöyle o zaman. Tamam olsun.
Oo, Volkan'a bak, çıldırıyor şerefsizim. Tamam. Direkt karşıya devam et Volkan.
Gel.
Aynen. Aynen oradan devam et. Bir sonraki kardeşim çıksın hemen. Seko sen yine mi çok bastın?
Bu sefer güzel döndüm valla.
Araban şey yapıyor sana.
Bu sefer güzel döndüm ha.
Aynen beğendim. Ya normalde şunu yapacağız arkadaşlar. Bir dakika çıkmasın hacı. Şunu yapacaktınız normalde yapamadınız. Şu yani topu topu. Hani yarım tur dönün. Direkt karşıdan devam edin diyordum bak.
Ben yaptım abi.
Hayır hayır anlamadınız ki. Şuradan dönün. Tam tersi dönüyorsunuz. Karışıyor ortalık. Neyse olsun. Hadi diğerleri dönsün. Ben de izleyeyim bakalım Shift U'dan.
Ben de izliyorum.
Bu kadar acemiyim ben işte.
Bak Murat Coş nerede?
Gel gel boş ver.
Şu an göremedim ben Murat Coş'u.
Geldi geldi. Murat Coş mu?
Beyaz araba Murat Coş.
He.
<laughs> Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Abi araba acayip basık ya.
Arka geliyor mu ya?
Ha?
Yavaştan alıyor mu?
Sizin arabalar hakikaten yerin dibinde gözüküyor bende ya.
E arkadaşlar.
Hadi Mahmut.
Bir dakika Volkan biraz yavaştan al. Bu konvoy koptu bugün. Ne oldu oğlum derdiniz ne bugün? Murat
Telefon görüşmesi yaptım abi.
Efendim.
ve Doğukan. Yok sadece gösteri sayıyorum geçenleri. Evet değerli dostlar, şimdi her zamanki e, sürprizimizin olduğu bir alanımız var biliyorsunuz. Her videoda geleneksel bir şey yapıyoruz orada. Bugünkü kurbanımız Murat Coş. Kendisi şu an ne yapacağımızı bilmiyor.
Hayat boş ya. Ben biliyorum.
Murat Coş. <laughs>
Valla e, kayıttayım şu anda.
Çaktırmayın çaktırmayın.
Hakkınızda hemen şikayet talebinde bulunurum.
Seko. Bulunmazsan adam değilsin la.
Ali abi masası
Yanlattırmayın zorla beni.
masası falan.
Oha. Oo.
Bas gaza ver yanı şahin bu. Boşa yani Şahin de yanlayacaksın. Başka yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Yanlamak serbest o zaman. Yanla yanla yanla.
Hayır. Önce bir dizilin arkadaşlar oraya.
Vera yarışak.
Pist alanımıza geçiyoruz ve e, herkes bir dizilsin abi normal bir şekilde oraya.
Vay bozma.
Bugün Murat Coş'u aldım böyle yanıma doğru. Murat sen...
Hadi böyle. Bu sefer böyle duruyoruz. Yanıma dursun işte.
Ha bak Volkan'a uyun arkadaşlar, Volkan'a uyun. Ekip lideri diyoruz adama yani.
Çapraz, çapraz dur.
Orkestra şefi diyoruz. Boşa demiyoruz yani.
Çok öne gitme bak. Azıcık gel çapraz dursun. Daha güzel gözüküyor öyle.
Volkan az geriye gel.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız.
Beyaz.
Murat Coş.
Az daha geri geri geri.
Gel yavrum buraya.
Tamam şimdi sen
Ne oldu, beni ortaya mı atacaksınız?
Ya hayır, ben ortada duracağım, gel.
Emre sen de aynı şekil. Nasıl böyle daha iyi bakıyor.
Şimdi Murat'cığım senden şunu istiyoruz. Ee, Murat kardeşim geliyorsun yavrum yanıma doğru. Gel. Çevreme dönmeni isteyeceğim, tamam mı? Ama bir şey daha var. Dur daha başlama. Duyuyor musun beni?
Ali abi durduğumuz nasıl?
Duyuyorum.
Ne oldu Volkan, anlamadım.
Şeklimiz ol şeklimiz olmuş mu durduğumuz?
Oo, çam çapraz on numara hacı.
<laughs>
Bombasın. Şimdi Murat. Ee, orada dönerken şunu söyleyeyim, tamam mı? Foro Games dırı dırı Foro Games dırı. Bu oyunu seveceksin. Tamam, bu şarkıyı söylemeni istiyoruz dönerken. Hem döneceksin hem şarkı söyleyeceksin, tamam mı? Aynı anda.
Ben döndürmeyi yapamıyorum ki şarkıyı söyleyeyim.
Olsun. Olduğu kadar yapacaksın, tamam mı? Hadi bakalım. üç, iki, bir. Alkışla başlıyoruz. Hadi bakalım. Şarkı şarkı şarkı. Tamam, dönme güzel. Aa. Tamam, olduğun yerde dön, şarkı söyle.
Foro Games bu oyunu seveceğim.
Hayır, şarkı şeklinde söyleyeceksin.
Foro Games. Foro Games. Bu oyunu seveceğim.
<laughs> Niye sarhoş gibi söylüyorsun? Daha düzgün. Sende acayip lag var ha. Zıplıyorsun hopluyorsun. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, drift serbest, herkes kendi kafasına göre dönebilir. Hadi bakalım başlayın.
Tamam.
Ba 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 ba.
Çarpmayın bana. Bana çarpmayın. Bakın ben çok güzel dönüyorum şu anda. Yakaladım tempoyu.
Ali abi gel etrafına dedim. Gel gel gel.
Kim o dönecek kişi?
Ben Tofaş gibi dönebilir miyim?
Ben ben Seko.
Sekocum gel bakalım, sen de biz bir açalım.
Gençler çok pis dönüyoruz.
Aracını geldim abi.
Seko, Seko polka halinde atak mı?
Volkan'ın de biraz zor olacak kanka.
Bak Seko yanıma doğru gel dostum.
Atarız, atarız.
Şöyle yapalım.
Geldim.
Eş zamanlı döneceğiz, gel. Ha dön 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 dön. Mahmut çekil oradan Mahmut be.
Mahmut yok.
Seko hazır mısın? Dur.
Ben de burada döneyim mi?
Başla, vur. Vur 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 vur. Ha vur.
Yok abi onu Mahmut'la yapıyoruz da senle yapamıyoruz ya.
Vallahi biz Berkay'la çok kol kola gidip döndük.
Yapalım mı?
<laughs>
Biz,
Ben biz Tofaş gibi dönüyorduk burada.
Gel Mahmut başla.
biz de Volkan'la Topaç gibi dönüyorduk zaten öyle.
Hadi oğlum, aynı anda döndüğünüzde güzel bir görüntü yok mu ya?
Bir de Ali abi benimki tam İzmir işi ya. Benimki tam İzmir işi olduğu için dönmüyor abi ya.
Ali abi Tofaş gibi döneyim mi?
<laughs> Dön bakalım.
Çekilin çekilin oradan. Çeko beş çekil.
Murat önüne arkana bak yavrum derken. Deli Murat.
Al bak ben de yapıyorum, ne olmuş? Al şu anda vitesi beşe taktım. iki yüz kırktayım.
Ulan şöyle bir şey yapacağız. Dur bir çılgınlık. Arkadaşlar şunu istiyorum. Herkes beni görüyor değil mi? Tabii benden başka mavi yok. Herkes şu Murat var ya, Murat Coşkun. Abi şuraya üç kişi bir dursun yanlarına, sonra arkasında bir üç kişi daha dursun, tamam mı, şu arkasına?
Evet.
<laughs> El freni tutmadı ben de.
Ya yapmıyorum, yapacağınız şimdi sizin de Allah belanızı, senin gibi ekibinde sen.
Ali abi ben bir şey deneyebilir miyim? Ben bir şey deneyebilir miyim?
Ben gidiyorum lan, başlattırmayın.
Şey, e, ricam olsa iki kişi böyle arasında boşluk olarak ön öne durabilir mi?
Rica ediyorum arkadaşlar falan.
Hadi gel.
Bak ben genişten genişten dönmeye bakarım.
Sekiz çizeceğim. Sekiz çizeceğim yapabilirsen.
Abi gel ben durdum.
İki kişi arasında böyle boşluk.
Gel durdum.
Murat abi arkasına geçsene Serkan.
Bir arkama dur.
Gibi dağıtmayın.
Ama fena dönüyor ha Şahin'le. Başım döndü ula.
Dön abi. Ali abi gel etrafıma dön hadi gel.
Kimin etrafına döneyim? Kimi istiyorsunuz? Gösterin dönerim.
Serkan. Pembe gibi abi dön arkasına takıl pembenin.
Ha dur bir saniye, pembeyi yakalamam lazım. E bir arabanın etrafında herkes dönüyor oğlum, ne var onda? <laughs> Vuruyorum bunu derken de.
Abi
Ben ben
Volki.
ben de onu Ali, Ali abi beni bir dinlese ben de onu diyorum işte iki kişi böyle arka arkaya durursa ikisinin arasında sekiz çizeceğim.
dört arabanın etrafına dönerim.
Sen mesela Murat abinin önüne geç Ali abi. Böyle boşluk bırakarak.
Murat'ın tam önüne mi geçeyim? Durun. Durun abi. Volkan çekil oradan yavrum. Murat gidiyor la bir yandan. Murat orada sabit dur yavrum. Şöyle mi durayım yani?
Ben sabit duruyorum zaten.
Aynen aynen.
Abi gel gel bir saniye yapalım. Dur Ali abi dur. Dur sen öyle. Bekle abi sen bekle bekle.
Ben duruyorum sabit, hadi bakalım. El frenimi çektim, shift U'ya bastım.
Tamam. Mahmut çık oradan bir. İyiyim Mahmut yoksa yaklaşayım mı?
İyi iyi.
Ee, hadi bak vur sekize. Vur sekize. Evet, mükemmel bir sekiz hareketi. Çok etkileyici, çok güzel, bomba gibi bir hareket. Aynısını Volkan da yapar. Çık oradan yavrum. Çık Mahmut. Volkan da yapar aynısını, ben biliyorum.
Yapayım dur.
Hadi bakalım, Volkan izliyoruz şu an. Bakalım sekiz yapacak mı? Evet.
Daha sekiz yapayım yavaş.
<laughs> Normal sürüyor lan bu, hile yapıyor. <laughs> Normal sürüyor.
<laughs> Normal gidiyor Volkan.
Oha. Mükemmel bir hareketti.
Çok dönüyor ya.
Volkan geç geçtim ya. Bir ben deneyeyim bakalım. Ben sanmıyorum pek yapacağım ama.
Ben de yapamıyorum ya. Bunlar şey açıyor ya, özel ayar yapıyor bunlar ya.
Dur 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 dur.
Yo ben Twix'siz yaparım istesem de. Araba çok kalkar.
İstemiyorum diyor ha. <laughs> İstesem yaparım ama istemiyorum.
Bu zor yapar
Ya
Ee,
ya.
etrafına döneyim abi.
Serkan video, e, videodan önce konuştuğumuz konu var ya.
Evet.
Hani isim benzerliği twerk, twerk mi neydi dediydik ya.
He.
Abi.
Hatırlıyorsun değil mi?
Gençler durun bakalım. Bir de ben deneyeceğim.
Twerk.
Ama çok darmış la.
Evet. E, twerk yapıyoruz şu anda.
Bir de lastik takak bari.
Yok ya, bu benim işim değil gençler. Daha sonra görüşürüz. Volkan topla ekibi gidiyoruz abi. Atım azlan gidiyoruz.
Ya bekle.
Gelmeyin gelmeyin, arabayı düzelteyim.
Hadi Volkan'ın arkasına dizilin arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Hızlı bir şekilde Volkan'ın arkasına diziliyoruz. Haydi bakalım gençler.
Sabitleyek de.
Volkan arkandayım.
Gidiyorum yavaş yavaş gidiyorsunuz.
Arkadaşlar Şahin'imizin içini görüyorsunuz. Asker kamuflaj modeli falan bayağı farklı. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Volkan bizi buradan piste nasıl götürüyorsun biliyorsun zaten.
Nasıl? Basayım artık.
Bas bas.
Biraz hızlanabilirsin aynen. Ondan biri önü full basmış.
Ben abi. <laughs> Gerçek İzmir işi böyle oluyor abi.
Ama yere sürtmüyor mu giderken?
Diyorsun ha.
İşte sürtüyor. Ama işte <laughs> abi nereye? Bas bas Volkan abi sen de bas.
Arkadaşlar motor patlayacak.
O motor ne olur biliyor musun? Karteli. Kartel ne olur? Haşat olur o gerçekten.
Altın koruma takıyorlar işte.
<laughs> Telaşat olur diyor Volkan.
Aha.
Aha gitti vallahi.
Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi Şahin'in Allah ne verdi basıyor. Herhalde İbre sona geldi diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum ama. beşte yüz yetmiş. Ana yüz yetmiş geçmiyor araba.
<laughs>
Hadi yaz. Yetişiyor muyum?
Benim araba şu an iki yüz kırk, yüz altmış, iki yüz kırk basacak. Dur bakayım.
Ee, hile yaparsan.
Serkan arkadaymış.
Hile yaparsan ben de basarım.
Ya ben yapmadım hileyi. Volkan'a dedim o yaptı.
E, hadi arkamdan gelmiyor muydunuz demin ha?
Hadi boşa çektim sesi.
Şu tabiri de çok seviyorum ya. Boşa çektim.
Evet değerli dostlar, şimdi ise piste çıkacağız. Son bir turumuzu atıp etkinliğimizi sonlandıracağız.
Gel gel.
Aynen, birbirinize yakın oynayın arkadaşlar. Fazla abartmayın. Volkan biraz basabilirsin bak. Fazla abartmayın ama. Şu birlikte bir gün ya bitiremedik ya. Şahinciler sizi. İzmir işi Şahinciler. Buradan bu arada arkadaşlar İzmir Bornova'ya selam olsun. Karşıyaka'daki e, emmime dayıma selam olsun. <laughs> Başka ne var? Göztepe var mıydı İzmir'de ya?
Konak, Göztepe, Buca,
Konak.
Alsancak.
Borno, Bornova'ya söyledik.
Alsancak, Bayraklı.
La şu diğerleri geride mi kalıyor? Murat, Doğukan.
Ne oldu?
Hani oğlum göremiyorum. Ha tamam.
Ben yanındayım ya.
Volkan biraz yavaştan bak. Eşit git şeyle. Serko ile birlikte eşit git.
Tamam.
Araya girme. Beyazlı. Murat Coşkun mu? Zıplayışından belli bu kesinlikle Murat.
Hafif gaz vererek gidiyorum ben ya.
Ma- Mahmut yol veriyor adama, yapışmıyor. Oo.
Aha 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 aha.
<laughs>
Yapacağınız işin var ya.
Açıl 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 yanlıyorum açıl.
Şahin bu. Aman.
otuz sekiz ve Kayseri burası.
Şahin bu. Evet değerli dostlar, şuradan.
Bas gaza ver yanı Şahin bu.
O değil de bir ben şarkı söylemedim var ya ne kadar.
Aslında şarkıyı söyleyince telif yemiyoruz. Güzel söylesek mi, ne yapsak? Hazır e, söyleyen kişiyi de bulmuşken.
Aslında var ya, siz eziyeti bana yapacağız. Diyecektiniz ki Ali abi diyecektiniz. Burada dönerken çevremizde bir yandan da e, birinci verse söyle işte otuz sekiz ve Kayseri burası diye söylemem gerekirdi mesela. Oo, Volkan'dan aynam alacak şu an aynam yok. Aynamı kıracaktım ama aynam yok.
Onu ben de söylerdim de.
<laughs> Sıkıntı orada. Volkan biraz yavaştan al da hep beraber gel. <laughs> Volkan.
<laughs>
Murat abi nereye gidiyorsun abi?
Arabanın haline baksana, nereye gittiğim belli değil mi? Tamirciye gideceğiz direkt.
Araba pert.
Şahin'in anasını ağlattık.
Evet değerli dostlar, İzmir işi Şahin'imizle
Murat abi.
ee, olayımız, dalgamızı bitirmemiz az kaldı. Ekip arkada kaldı.
İzmir işi ya.
Ben şöyle onları görmek için şöyle biraz sağa çekeyim bari. Şurada son bir yanımı vereyim. Hadi bas gaza ver yanı Şahin bu.
Aha, telifsiz bir şarkı aldım. Çok güzel.
Çok güzel bir yan verme şeklinde yaptık değerli dostlar ve hemen şöyle sağa doğru çekiyorum ve ekibimi bekliyorum. Volkan'ı görüyorsunuz şu an. Volkan hızlı gitme yavrum. Ekipten kopma anam. Hadi benim kuzum. Evet, herhalde şu Seko veya Murat. Seko'ymuş. Canım kardeşim Seko. Yavaş gençler, yavaş. Geri geri gidiyor ya. Oğlum sen çok pis göt sallıyorsun şey Serkan.
Benim makine alınca abi.
Ee, araba da arabası ama. Arka kötü havada önü yere yapmış araba. <laughs>
Drag yarışı rol, rol yapalım mı? Rolling.
Mahmut şekil yapma Mahmut.
Trak yarışı yapalım.
Hadi dördüncü viteste uzuyoruz.
Bam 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 bam.
Uuu Ali abi. Arkandan ben yanlıyordum var ya.
Arkadaşlar son yan yerimize geliyoruz. Hadi bakalım.
Ne güzel yan.
Burada yan vermek biraz zor gibi. Bilmiyorum ama.
Ya abi bak iyi izle şimdi.
Maho üç yüz altmış yapıyordu, ayrıldı pistten. Abo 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 abo. Evet değerli dostlar. <laughs> An itibariyle videomuz sona eriyor. İşte ben de şöyle bir vurayım Elfo'yu. <laughs> Millet pert.
Ya yoldan çıktım.
Değerli dostlar, bizi izlediğiniz ve bize katlandığınız için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyice bakın. Ve tabii ki diyoruz ki her zaman gibi Foro Games bu oyunu seveceğim.
Seveceğim.